Merhaba eğitimli dostlarımız. Sizlere yine her zamanki gibi yeni bir ürün incelemesi ve ürün testiyle karşınızdayız. Bugün inceleyeceğimiz yeni gelen Gosen misinalarımız, yani Vurgun Capari'ye yeni gelen diyelim. Bu misinamızın hem çekeri hem yapısıyla ilgili sizlere biraz bilgi vereceğim. Daha sonra da e, bir meraya gidip atış testleri yapacağız. Erim mesafesiyle ilgili konuşacağız. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Şöyle yandan baktığımızda misinamız multicolor. Renkleri görüyorsunuz, turuncular, maviler. İçeriden baktığımızda da yeşiller, sarılar olduğu görülüyor. Gayet e, güzel makinelerde güzel görünecektir. Şimdi bizim elimizdeki misina sıfır yüz seksen yedi, sıfır nokta yüz seksen yedi, yani sıfır nokta on sekiz milimlik bir misina. Üzerinde yazan bu, fakat kalınlığına baktığımızda misinamızın şöyle göstereyim. Yani e, diğer misinalarla karşılaştırdığımızda sıfır nokta on altı bir kalınlığa denk geliyor. Yine yapı olarak şöyle göstereyim. Sert yumuşak arası, ne hemen elde bozulabilen, yani atış esnasında hemen bozulabilecek bir yapıda, ne de çok sert, yani tam böyle kıvamında bir misina. Şöyle baktığınızda sizler de göreceksiniz. Şimdi bu misinamıza çeker testlerimizi uygulayacağız. Bakalım hangi düğümde ne yapacak. Ben şu an e, hemen bağladım. Şu an için ilk olarak Palomar'ı deneyeceğiz. Palomar düğümü. Ondan sonra da sırayla Uni düğümümüzü ve Uni düğümümüzü yaparken iki şekilde Uni yapacağız. Bir iki halka geçirip öyle de deneyeceğiz. Şimdi Palomar'la bir testimizi yapalım. Tabii bunun için benim en önemli yardımcım eldiven. Tabii bu eldivenleri iki katı yapıyorum. Ama yine de elimi acıtacağını düşünüyorum. Çünkü bayağı sert. Tabii ki diğer en önemli yardımcı da videoyu çeken kameraman eşim. Çünkü ona da bayağı iş düşüyor. Bayağı yükleneceğe benziyoruz. Evet, şimdi şöyle misinamızı açalım. Elimizi dolacak mesafeye getirelim. Şu kadar bir dolayalım. Evet, şu an sıfırladık. Haydi bakalım.
Evet dostlar. Şimdi de <clears throat> tek boğum yünü attım. Bakalım onunla çekerimiz ne olacak? Şöyle tekrar alalım. Sıfırladık. Haydi bakalım. Bayağı zorlandık. Sonunda kopardık. Evet dostlar, <clears throat> çeker testlerimizi tamamladık. Gosen ip misinamıza. Ee, şöyle söyleyeyim, üzerinde yazan on bir nokta dört kilogram olarak yazılmış. O da maksimum olarak yazıyor sonunda. Ee, yine biz arada <clears throat> sekiz kilo kırklar da çektik. Ee, fakat onlara da video çekmiyorduk. Hani kendimizi deneme amaçlı yapmıştık. Ama çektiğimiz <clears throat> videolar arasında hani beğendiğimiz, görüntünün güzel olduğu videolarda yedi kilonun üzerinde uni düğümle çekerler elde ettik. Tabi palomar düğümle daha aşağıda bir çeker oldu. Ee, çünkü uni, her zaman söylüyorum testlerimizde, e, en iyi değerleri elde ettiğimiz düğüm. Normal uni de atabilirsiniz. İki boğum olarak da atabilirsiniz. Te, e, çekerleri birbirlerine yakın. Misinamızı sonrasında e, ProRex makinamıza da sardık. E, bakalım meramızda da yine erim testleri ile <clears throat> sizlerle olacağız. Tekrardan gösteriyorum. Gerçekten e, misinamız fazlasıyla ince. Yani net görünemiyor şu an. Daha önceki çeker öncesinde görmüştünüz. Ee, şöyle bir de dik durma durumunu göstereyim. Gördüğünüz gibi. Ee, akışkanlık olarak çok iyi olacağını düşünüyorum. Üzerindeki kaplaması çok iyi. Ee, tabii uzun kullanımda nasıl olacak bunları da göreceğiz. Makinemize de çok yakıştı. Evet, alt tarafının sarı yeşilden oluştuğunu söylemiştim. Misinamızı <clears throat> makinemize sardığımızda sarı yeşil olan bölümü de ortaya çıkmış oldu. Ee, makinemize de yakıştı. Ne diyoruz? Vitimde kalın, balıksız kalmayın.